Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerimiz, bugünkü ailemin sohbet günlüğü derslerinden dersimiz Sla-i Rahim ile bereketlenen ömürler olacaktır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâen vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum ragîbâ. Sadakallahu azîm. Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Mevlam Nisa suresi 1. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kendisi adına birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a karşı gelmekten ve akrabalık bağlarını koparmaktan sakının. Kıymetli kardeşlerimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyuruyorlar. Kim rızkının bollaştırılmasını ya da ecelinin geciktirilmesini arzu ediyorsa akrabalık bağlarını korusun buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, Sla-i Rahim kan bağı veya evlenme yoluyla oluşan akrabalara iyilikte bulunmak, onlarla ilişkileri sürdürmek, ilgilenmek, ziyaret etmek ve onların haklarını gözetmek demektir. Akrabalık bağı insanın yaşamında kurduğu ve sürdürmesi gereken en önemli bağlardan bir tanesidir. Zira sağlıklı bir iletişim aileden ve akrabalardan başlayarak toplumun tüm kesimlerine yayılır kardeşlerimiz. Dolayısıyla toplumdaki sevgi, saygı, merhamet ve güven gibi birçok ahlaki ilkelerin temelleri aile ve akraba ilişkileriyle atılır kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerimiz, akraba ilişkilerini sürdürmek insanın hayatında huzur ve berekete vesile olacağı gibi <clears throat> nice rahmet kapısı da kendisine açılacaktır. Bazen tüm çabalarımıza rağmen akrabalarımızdan iyilik görmeyiz, çaresiz kalırız. Nasıl davranacağımız konusunda tereddüt yaşarız. Sahabeden bir zat Peygamber Efendimiz'e gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, ben akrabamla ilişkilerimi sıcak tutmaya çalışıyorum. Onlarsa beni arayıp sormuyorlar. Onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara yumuşak davranıyorum, onlar bana kaba davranıyorlar" dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o sahabeye akrabalarına her şeye rağmen güzel davranmaya devam ettiği sürece Allah'ın yardımının kendisiyle olacağını bildirdi kardeşlerimiz. Zordur gelmeyene gitmek. Kötülük yapana iyilikte bulunmak zordur.
Ancak akraba ilişkilerinde en büyük erdemin iyilik yapana, iyilik yapmayana iyilikte bulunmak olduğunu ifade eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sla-i rahim yapan, akrabasından gördüğü iyilikle karşılık veren kimse değil, akrabası kendisine iyiliği kestiğinde dahi onlara iyilik yapandır. Sla-i rahim budur kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, dinimizde Sla-i rahim bir ucu Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a uzanan son derece kıymetli ve anlamlı olan akrabalık ilişkileridir. Rabbimizin merhametine mazhar olmanın yolu, akrabamızla olan ilişkilerimizi sürdürmekten geçmektedir. Zira Cenab-ı Hakk'ın akraba ile olan irtibatı kesen kullarından rahmetini esirgeyeceği ikazı bu gerçeğe işaret etmektedir kardeşlerimiz. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de akrabalarla irtibatı devam ettirmenin Allah'a ve ahirete imanın gereği olduğunu buyururken, onlarla ilişkiyi kesenlerin de cennetten mahrum kalacağını ifade ederek akrabalarımızla olan hukukumuzun hem dünyevi hem uhrevi sonucunu dikkatimizi bu konuya çekmiştir kardeşlerimiz. Hem uhrevi hem de dünyevi akrabalarla ilişkimizin devam edeceği önemli, yapmamız gereken en önemli hususlardan bir tanesi kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Sla-i rahim bağını güçlü tutmak aynı zamanda kendimizi güvende hissetmemizi sağlayacaktır. Zor anlarımızda en yakınlarımızın yardımımıza koşacağını bilmek, ilgilerini ve merhametini hissetmek bizi hayata karşı daha güçlü kılacaktır kardeşlerimiz. Peygamber Efendimiz de yetim kaldığında en yakın akrabaları onu koruyup gözeterek kol kanat germişlerdir. O da büyüdüğünde yakınlarına karşı daima vefakar davranmış. Her fırsatta onlara hürmet göstererek hayır dualar etmişlerdir. Hayırla onları yad etmiştir kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, peygamberlikle müjdelendiği ilk vahye muhatap kaldığında titreyerek eşi Hazreti Hatice'den üzerini örtmesini istediğinde eşi ona, hayır korkma, vallahi Allah seni asla utandırmaz çünkü sen akrabalarını gözetirsin diyerek bu gerçeği kendisine hatırlatmıştır kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, akrabalarımızı sık sık ziyaret edemesek dahi günümüzün teknolojik imkanlarını kullanarak uzakları yakın eyleyelim. Onlarla irtibatımızı devam ettirmenin Allah'ın emirlerinden olduğu bilinciyle hareket edelim. Rabbimizin rızasını kazanmak için gelmeyene gidelim. Aramayanı arayalım. İyilik görmesek de iyilikte bulunmayana biz iyilik yapmaya gayret edelim. Sevinç ve kederlerini paylaşarak darda kaldıklarında yardımlarına koşalım. Ziyaret ederek hal ve hatırlarını soralım. Evlatlarımızı da Sla-i rahim bilincini aşılayarak akraba hukukuna dikkat etmenin önemini bizzat uygulayarak kendilerine gösterelim kardeşlerimiz. Yüce Rab, Yaratıcımız da güçlü ve güzel bağ kurmanın yolunun akrabalarımızla kurulan bağdan geçtiğini hiçbir zaman unutmayalım kardeşlerimiz. Elimizden geldiği kadar akraba bağlarını sıkı tutmaya gayret gösterelim. Zamanın teknoloji çağı olması hasebiyle akrabalarla alaka biraz daha serinleniyor, uzaklaşıyoruz. Ama biz ne yapalım? Bu Buna uymayalım ve biz yine de Allah'ın emrine ve peygamberin emirlerine, tavsiyelerine elimizden geldiği kadar dikkat edelim. Fetvamıza bakalım bugün. Akrabalık ilişkilerini kesecek bir vasiyet uygulanabilir mi? Böyle bir fetva verilmiş. Bakalım cevabı nedir? Dinimiz yakınları arayıp sormayı, uzakta olanlara imkan nispetinde ziyaret etmeyi, muhtaç olanlara yardımda bulunmayı emreder kardeşlerimiz. Bu itibarla mesela ben öldükten sonra amcamı ziyaret etmeyeceksin gibi akrabalık ilişkilerini kesecek bir vasiyet geçersiz olup yerine getirilmesine çalışmak caiz değildir. Yani büyüklerimiz öldükten sonra bize deseler ki şu amcanı görmeyeceksin, dayını görmeyeceksin, yasak, sakın bunu yapma falan deseler, onların yapmış olduğu o vasiyet geçerli değildir kardeşlerimiz. Biz yine akrabalarımızı ziyaret etmek durumundayız efendim. Kendileriyle aralarında sıkıntı varsa o sizi bağlamıyor. Siz akrabalık bağlarını sıkı tutmanız gerekiyor kardeşlerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Efendim güzel bir bahar gününde sizlerle bu dersimizi yaptık. İnşallah bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyelim efendim. Hayırlı günler sizin olsun. Teşekkür ederim.